İlk yardımcı kendisinin ve çocuğun güvenliğinden emin olur. Çocuğun omuzlarına dokunup iyi misiniz diye sorularak bilinci kontrol edilir. Eğer bilinci yok ise çevreden yüksek sesle yardım çağrılır. 112 aratılır. Çocuk sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılır. Yanına diz çökülür. Çocuğun boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır. Ağız içi gözle kontrol edilir. Hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim var ise çıkartılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta ya da yaralının alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Çocuğa baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Hasta ya da yaralının solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle kontrol edilir.